Merhaba arkadaşlar. Kolay küp yapma yöntemlerinden bir tanesini göstermek istiyorum şu an. Bir kiloluk çizgiyle hafif eskiz yapıyoruz. Hem çalışmamızın ne boyutta olduğunu görmek için hem de hata yaparsak düzeltmemiz kolay olur diye hafif eskiz çizgisiyle, araştırma çizgisiyle yerlerini belli ediyoruz. Evet. Ortadan bir kılavuz çizgisi atıyoruz. Bunu cetvelle yapmanız da e, olur da şu an çalışmamızı kara kalem yöntemiyle yapıyoruz. Şuradaki boyun aynısı bu tarafta da olması gerekiyor. Evet, burada bir kare daha çıkacak. Evet, önce bir kare yaptık. Daha sonra ikinci kareye geçebilmek için bir kılavuz çizgisi attık. bir, iki, üç, dört köşe aynı kılavuz çizgisine değmesi gerekiyor. Ortada bir kare daha çıkacak yaptığımız iş bittikten sonra. Evet, e, tasarım aşaması buydu. Hatalı çizgilerimizi düzeltmek için üzerinden şimdi e, biraz bastırarak yeniden gideceğiz. Tabii bu daha önceki derslerimde anlattığım gibi bir kiloluk çizginin üstünden iki kiloluk, üç kiloluk diyerekten azıcık baskıyı arttırıp çizimimizi netliyoruz. Ben e, silgi zayıflıktır derim. Çok fazla silgiye ihtiyaç duymadan yapılmasını tercih ederim. O yüzden mümkün olduğu kadar silgi kullanmadan yapmanın yolu, kaleminize hakim olun. bir kiloluk eskiz çizgisi atmayı, en hafif çizgi atmayı alışkanlık haline getirirseniz yaptığınız ufak yanlışları düzeltmek kolaydır. Onlara da yanlış demeyelim, küçük kaza diyelim. Dikkat edin, kalemi çok fazla hareket ettirmiyorum. Kolumu çok rahat hareket ettirmeye çalışırsam hem düz çizgi atabilmeyi sağlıyorum hem de uzun çizgiyi çok daha rahat atabiliyorum.
Evet, yavaş yavaş çizgiyi kalınlaştırıyorum. Şunu yapmamaya çalışıyorum. Bu şekilde kolumun tamamını kullanarak uzun çizgi atsam çok daha rahat yapabiliyorum. Evet, küp yapabilmenin yollarından bir tanesi de kılavuz çizgisi atarak. Tabii e, küpü bu şekilde yapmaktan daha başka yöntemler var. E, bu ikinci karenin başlangıç noktasını aldığım yere göre değişir. Buradan alabilirim, buradan alabilirim. Ona göre küpün şekli de değişebilir. Evet, artık e, bu tarzda e, tam doğru küp yapabilirsiniz.